Seni çok özledim. Her gece yokluğunda ağır bir yürekle yatıp her sabah geri döneceğin ümidiyle kalktım. Her zaman yanımda olacağına söz vermiştin. Sen sözünü unutsan bile ben seni asla unutmayacağım. Lütfen Pragya, geri dön. Seni görmem gerek, konuşmam gerek.
Merhaba. Peki sonra konuşuruz. Ne düğününüzle ne de ailenizle ilgileniyorum. Buraya sadece su gibi harcadığınız param için gelmiş bulunuyorum. Bu ev benim. Eğer sinirlenirsem hepinizi bu evden kovarım.
Ah Kalbim bu akşam Kanal yedi'de.